Müsaade var mı Nergis Hanım?
Hayırlı bir iş için geldik de.
Ali'cim bir susarsan büyükler konuşurken.
Tamam, özür dilerim amcacığım.
<laughs> Heyecanlandı çocuk o yüzden.
Evet.
Teyzoş. Ali ile Selin.
Ha. Tabii buyurun buyurun buyurun.
Hadi hadi elindekini versene ya.
Şunu vereyim amcacığım. Şöyle uzatayım şuradan iki bekar iki yetişkin. Şey dolmuşlar da öyle hep filmlerde dizilerde görüyoruz hep. Öyle uzatıp üstünü alamayan var mı?
Oğlum saçmalamayı keser misin ya? Minibüste miyiz biz?
Hayır amca şey olsun.
Yapma, yapma Ali yapma. <laughs> O zaman girsek mi içeriye?
Tabii buyurun.
Hadi, hadi buyurun, buyurun.
Aa, ben size bir terlik vereyim.
Ne münasebet canım.
Yok yok, ayaklarımızı sildik iyice. Tertemiziz, tertemiz.
Boş ver, hayır.
Diye ben şey yaptım ya.
Şöyle geçiyoruz artık biz.
Şey oldu, merhabalar, merhaba, merhaba, merhaba.
Ben de bu çiçekleri vereyim. Sen de bir vazoya koy.
Olur.
Allah, nereden geçsem çok heyecanlandım şimdi. Evet.
Ay kusura bakmayın böyle kapıda telaş oldu kaldık bir an ama hiç beklemiyorduk da tabii. Şaşırdık biraz.
Ay ben de hiç beklemiyordum.
Niye gelmişti?
Hı?
Tırnak mı yiyorsun sen?
Hayır, kenarındaki etleri kemiriyorum. Dua et de tırnaklarımı yiyecek raddeye gelmeyeyim. Yıllarca ya. Yıllarca beni görsün diye uğraştım. Sonuç? Sonuç ne biliyor musun? Dün gelen o sümüklü kıza evlenme teklif ediyor şu an içeride.
Sen adayı fazla küçümsüyorsun.
Ay çok özür diliyorum. Gururuna mı dokundu?
Tuğçe'cim birbirimize laf sokma aşamasını çoktan geçtik sanıyordum. Biz aynı taraftayız. Lütfen tekrar hatırlatmak zorunda bırakma beni.
Hayır, aynı tarafta değiliz. Ben şu an Bora'nın Ada denilen o kızı istemesini izlemek için buradayım. Sen? Sahi sen niye buradasın? Bir söylesene.
Tekrar beni hatırlatmak zorunda bırakıyorsun ve ben tekrar hatırlatıyorum. Aynı tarafta olduğumuz için buradayım.
Hayır. Sen ben delirip, kafayı yiyip, koşarak içeri girip Adanın ilk aşkının kim olduğunu açıklamayayım diye buradasın. Beni engellemek için. Sahi söylesem ne olur ya? Bu ada saçmalığından sonsuza kadar kurtulsam.
Hayır, hayır, hayır. Sen akıllı bir kadınsın, akıllı bir insansın. Böyle saçma şeyler yapmazsın. Ha oldu da yaptın. Ben adayı sonsuza kadar kaybetmiş olurum. Eğer ben adayı sonsuza kadar kaybedersem senin de Bora'yı sonsuza kadar kaybetmen için gereken hamleyi yaparım ki sen o hamlenin ne olduğunu çok iyi biliyorsun.
Ok.
Bu tamamen Adanın içeride ne yaptığına bağlı şu an.
Ya. <clears throat> Bu şey bunlar.
Bu şey değil mi? Makaralardan amcacığım.
Makaralardan.
Şeylerden.
<laughs> Baba.
Makara.
Hadi baba.
Ha? Ya. Ya. <clears throat> Ya. Vallahi havalarda çok acayip. 3 gün öncesine kadar nasıl bir sıcak, nasıl bir sıcak. Yani anlat, uyuyamıyorduk ya.
Kalabalıktan uyuyamıyorduk. 3 gün öncesine kadar.
<laughs> Yo şey yani kalkıyorum, klimayı açıyorum tık diye buz gibi oluyor. <laughs> Üşüyorum, Belma'ya sarılıyorum. O korkuyor, aman diyor. Ondan sonra klimayı kapatıyorum. Bu sefer hamam gibi terliyorum. Yani ne yapacağımızı şaşırdık. Birden buz gibi oldu havalarda, soğudu.
Bizde de aynı, bizde de aynı.
3 gün önce yanıyorduk. Şimdi sabaha karşı battaniye arıyoruz. Evde de bir tane battaniye yok. Yani öyle işte, mevsimler bozdu, değil mi?
Bozulmayan ne var ki Aslan Bey? Bozulmayan ne var ya?
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Yani kuzen şu anda hava durumunu konuşmaları normal mi sence?
İşte şu anda sohbet yani ısıtıyor, böyle ortamı ısıtıyorlar. Hani bir ısınma turları gibi düşün de.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle diyecek aslında.
Kuzen tamam sakin ol. Bak sabahta geldiğimden beri titriyorum, tedirginim. Şu bacağını durdur artık.
Durmuyor heyecan.
Dur şunu alttan ben de böyle böyle titreyip duruyor.
Titre titre iyidir.
Battaniye yok mu sizde hiç?
<laughs> Saçma sapan konuşma
Ne bileyim battaniye ne?
Kanka ben hala şoktayım ya. Kız seni istemeye gelmiş olmasın?
Yok kız sana geldiler diyorum işte. Niye inanmıyorsun?
Kanka sen niye bu kadar eminsin ya? E ne bileyim burası sizin eviniz falan hiç saçma gelmiyor mu sana da?
Selin, ben yüzüğü gördüm. Buldum evet. Sıkıştılar, yakalandılar. Ali de itiraf etmek zorunda kaldı.
Ay kankaya gel. Biliyordun söylemedin yani.
Evet biliyordum.
Yasemin Hanım, siz nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz iyi mi?
He?
Sağlığınız diyorum, nasıl, iyi misiniz?
Ha iyi, iyi, iyi şimdilik.
Ama maşallah, maşallah, maşallah.
Maşallah Yasemin Hanım.
Ben bir kızlara bakayım o zaman müsaadenizle. <laughs> Kayboldular ortadan.
Tabii, tabii.
Tabii.
Baba gelince konuş.
Sırası var, her şeyin sırası var.
Babacığım.
Tamam, tamam.
Kızlar, ne yapıyorsunuz buraya takılıp kalmış böyle? Selin, kızım madem seni istemeye geleceklerdi bize niye söylemiyorsun?
Ben bilmiyordum ki Nergis teyze, Ada biliyormuş.
Aa, aşk olsun Ada. Sen niye söylemedin kızım bize? Neyse senin gönlün var mı bu işe?
Ver, ver, ver.
Aa, neyse tamam, olan oldu artık. Madem öyle her şey adabına uygun olsun değil mi? Sen geç içeri, kahvelerinizi nasıl alırsınız diye bir sor.
Tamam, Soruyorum hadi.
Hadi. Hadi hadi.
Konuş artık. Geliyor tamam. Evet.
Kahvenizi nasıl alırsınız?
Ay bunlar usul de bilmiyorlar.
<clears throat> Sade. Sade, hepimiz sade içeriz. <laughs> Belma sade içer, biz de sade içeriz.
Benim kendi dilim yok mu? Niye sen benim yerime konuşuyorsun acaba?
Belmacığım üstüne giyen kıyafetten belli. Hayra açmayacaksın bu gece ağzını. Onun için ben senin yerine söyledim. Ne var bunda? Sade kahve içiyorsun işte, sade, o kadar. <laughs>
Maşallah maşallah. Onca yıla rağmen böyle ağız ağıza konuşmanız çok güzel. Çok güzel. Biz de Nergis'le öyleyiz. Evde huzur olunca her şey çözülüyor tabii.
Tabii huzur çok önemli. Huzur sağlık kadar önemli. Bakın ne demiş Kanuni Sultan Süleyman? Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi demiş. Sağlıkla ama huzur da ekleseydi keşke. Bakın dünyadaki savaşlar falan hepsi huzur çok önemli. Huzur olduğu zaman her şey mutluluk getiriyor. Değil mi?
Değil mi? Boşluğuna gelmiştir o onun. Nerede o normalde?
Havalarım bitti, tarihe girdiler görüyor musun?
Tarihe girdi o büyük patlamaya kadar gidermiş.
Evet. Allah'ın emri peygamberin kavmi demiyor.
Aslanım. Sen bir gelsen benimle 2 dakika.
Biz de bir gidip ağız ağıza bir konuşalım değil mi? Ne hareketlere bak.
Ay, değişik.
Nergis Hanım da sürekli gidiyor geliyor.
Hop gidiyorlar, hop geliyorlar.
Baba gelince hemen.
Bunu söyleyeceğim ya vallahi Allah Allah Allah.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Nergis ne oldu?
Sen bunlar niye gelmiş anladın değil mi?
İadeyi ziyaret.
Yuh Aslan ne iadeyi ziyareti? Kaş göz yaptım, bağıra bağıra söyleyecek halim de yoktu yani. Hiç mi anlamadın durumdan? Kız istemeye gelmişler.
Ne? Ne? Adayı mı? Adayı mı?
Ay, Allah yazdıysa bozsun, Allah korusun. Ne adası? Selin'i.
Ha. İyi. De bizden ne istiyorlar?
Ailesi burada yok ya, ondan herhalde. Ama ne bileyim bunlar da garip bir aile zaten. Hadi gidelim de ayıp olmasın şimdi.
Neyse ya, nasılım ben? Ay. Bak, bak, bak.
Her zamanki gibi çok yakışıklısın kocacığım.
Hadi aç.
Hadi. Sana emanet.
Baba geldiler, hadi baba. Haydi baba.
Şakacı çocuk. Ya kusura bakmayın, demin ben şey yapamamışım. Şimdi Nergis'le ağız ağıza konuşurken sizin sebebi ziyaretinizi söyledi.
Baba.
O zaman direkt konuya girelim, eğri oturup doğru konuşalım.
Tabii, tabii.
Şimdi kız bizim kızımız. Çok severiz kendisini. Yani öz kızımız olsa bu kadar sevmezdik. Daha fazla severiz.
Evet, çok
severiz. Yasemin de sever.
Severim.
Nergis keza. Yani hepimiz çok severiz değil mi Nergis?
Evet kocacığım.
Ya bak şu kulaklar bir gün olsun evet kocacığımı duymadı be Belma. Duymadı ya. Örnek al ya.
<clears throat> Delikanlı, söyle bakalım. Kötü alışkanlıkların var mı? Alkol, kumar, hovardalık, pis işler. Yani şimdi bunları hemen söylemek lazım değil mi? Saklamamak lazım.
Tabii.
Bugün saklarsın, yarın patlar. Bu işler böyle.
Bu küçük enişte kılıklı birey niye bana bakarak konuşuyor?
Şimdi bu küçük enişte kılıklı birey sana bakıyor çünkü heyecanlandı herhalde. Heyecandan yapıyor, sen de ona bak. Çaktırma.
Tamam.
Çaktırma, devam et. <laughs>
Yok efendim, bizde öyle şeyler yok. Bizde yok.
Tabii.
Kat A.
O güzel oldu.
Yok yani.
Güzel. O güzel oldu.
İşte ortam öyle ya. Öyle eski bir kelime kullanayım dedim.
Ha şimdi bir şey demiyorum ama sonra soracağım ben o Ali'ye.
Üf, amma köpürdün be kızım. Adam aşkından ölüyor baksana. Bence çok romantik.
Ya iyi de kanka insan bir sorar değil mi? Hani böyle bir niyetin var, uygun mu? Seni Nergis teyzelerden isteyeceğiz, olur mu? Ne o öyle elinde çiçek çikolata damdan düşer gibi. E o zaman kahveye de gerek yok vallahi. Hatta koy beni battal böyle çöp poşetine, ver ona götürsün beni.
Abarttın. Amma abarttın. Ha.
Ada abla.
Ay.
Prenses. Prenses, özür dilerim. Ben sana heyecandan, telaştan merhaba diyemedim.
Olsun. Dayım da çok heyecanlı biliyor musun? Evde çok komikti.
<laughs> Heyecanlı tabii. Ali amcan için heyecanlı. Ben de çok heyecanlıyım.
Yo.
Kanka, geliyor gelmekte olan.
Biz seni istemeye geldik.
Ha, ne?
İşte şimdi oldu.
<laughs> Yine samimi bir sessizlik. Hadi baba, karışmak istemem ama lafa mı girsen artık?
Oğlum her şeyin bir sırası var. Önce bir kahve içeceğiz. Ondan sonra iki yudum kahvemizden almamız lazım ya. Vallahi.
Ben kahveyi
<laughs>
Tamam kuzen, adet öyleymiş. Adet öyle diyor, adet öyle diyor. Tamam.
Kapa çeneni.
Beni istemeye mi geldiniz ciddi ciddi?
Bana başka çare bırakmadın.
Ne diyor?
Bebeğim, hadi sen içeri git. Biz de birazdan geleceğiz yanına, tamam?
Tamam.
Hadi. Bana başka çare bırakmadın diyor. Of, deli mi bu ya? İçeride birazdan kıyamet kopacak, farkında değil.
Ama abarttın kanka. Bence çok romantik.
Ödeş kızım hemen. Hemen ödeş.
Ayıp be. Sen asıl içeride ne yapacaksın onu düşün. Of, yandık yandık.
Şimdi kıyamet kopacak. Bizimkiler Selin'i istemeye geldiniz sanıyorlar. Beni nasıl bir duruma düşürdün farkında mısın?
Evladım şu telefonla oynamayı kes artık ya. Bak dikkatleri dağıtıyorsun. Hadi kaldır onu ortadan. <laughs> Dayıyı çok sever. Adeta aşık dayıya.
Maşallah.
Madem adetten, ben de sorayım o zaman <laughs> değil mi? Oğlumuz ne işle meşguller?
Resmen isteme fantezisi yaşatacak bunlar bize. Ama hoşuma gidiyor ya, böyle gerginlikler de hoşuma gidiyor benim. Öyle. Şöyle ki bir kamusal sitede, bir kamusal internet sitesinde sahip.
<clears throat> Ali, büyükler konuşurken küçükler ne yapardı? Susardı değil mi oğlum?
Amcacığım özür dilerim, ben bana bakılarak da şey olduğu için lafa girmek açısından o şekilde insanlara hani cevap verme... Özür dilerim amca.
Heyecanlı ya, <laughs> o yüzden şakacı.
Özür dilerim, bana sürekli yükleniyor insanların içinde.
Dur, dur bak, vaziyet al. Ortalık fena karışık.
Hayır özür diledim ben yani.
Yok yok o değil, o değil oğlum, o değil. Sorun o değil de sorun daha büyük.
Nasıl tabii?
Bak keyfine, bak göreceksin birazdan, bak keyfine.
Kahveler de geldi. Evet. Kahveler de geldi.
Hadi bakalım. Elinize sağlık kızım. Çok teşekkürler. Ay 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 maşallah. Mis gibi de koktu.
Eline sağlık.
<laughs> Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Prenses, küçükler kahve içmez. <laughs> Sana belki çikolata verirler. <laughs>
Ben de şöyle...
Sevinsem mi üzülsem mi bilemedim ben.
Ağla. Ağla.
Güzel olmuş, mis gibi kokuyor. Oo.
Kızlar karıştırdınız. Tuzlu kahve komandoya geldi. Ali içecekti onu.
Yo, doğru. <laughs> Bora'nın içmesi gerekiyor.
Neden?
Ne demek neden? <laughs> Adettendir efendim.
Zafer Bey siz nerelisiniz?
Aslen Kafkas göçmeniyiz efendim. Büyük dedemler Osmanlı-Rus Savaşı'na gelmişler. Niye şey yaptınız?
Ya böyle sizde adetler biraz değişik işliyor herhalde. Şimdi bize göre...
Kahveler içildiğine göre şu an içiliyor. Kahve konusunu kapatsak mı bir babacığım? Ha? Hadi, hadi babacığım.
<laughs> Tamam. <laughs> Çocuklar çok heyecanlı ya o yüzden.
Çok, evet. Çok, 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 çok sormayın. Çok heyecanlıyız biz.
Efendim sebebi ziyaretimiz malum.
Selam okundu. Bu kulaklar bunu da mı duyacaktı?
<laughs> Yok Belmacığım, tövbe estağfurullah. Daha çok var selamımıza. Daha çok günler yaşayacağız. <laughs> Efendim ne diyordum? İşte gençler birbirlerini görmüşler, anlaşmışlar, sevişmişler. Allah'ın emri, Peygamberimizin kavliyle kızımız Ada'yı,
Adamı?
oğlumuz Bora'ya
Aha, Selin'i komandoya mı istiyorlar?
İstiyoruz efendim.
Ah, çok şükür.
Zafer Bey, ben yanlış duyduğumu umut ederek sizden ricam bir kez daha kimi kime istediğinizi tekrar ederseniz.
Tabii heyecandan siz pek şey yapamadınız efendim. <laughs> Tekrar ediyorum. <laughs> Kızımız Ada'yı, oğlumuz Bora'ya istiyoruz efendim.
Ya siz ne diyorsunuz Zafer Bey? Ne adası ne Bora'sı?
Eyvah eyvah.
Adayı Bora'ya diyor ya.
Ablam tamam sakin.
Bir dakika, bir dakika. Selin'i Ali'ye istemeyecekler miydi? Öyle dediniz ya.
Bilmiyorum, ada diyor, Bora diyor.
Ne alaka ya? Öyle bir şey yok öyle bir...
Ne oldu? Beğenemedin herhalde.
Aşkım zamanı değil şu an.
Ben demiştim. Bu aile bir tuhaf demiştim ama hiçbiriniz beni dinlemediniz. Dinlemediniz beni.
Ama efendim yani size gelmeden önce bir haber verseydiniz öyle değil mi? Çat kapı kız istemeye mi gelinmiş?
Ablam hanımefendi, hanımefendi. Bakın sizin başınıza bir talih kuşu kondu diyorum ama siz böyle oh mutluluktan ayılıp bayılacağınıza kalkmış oğlumu beğenmiyorsunuz.
Hanımefendi, benim kuzum elini sallasa ellisi, ne talih kuşundan bahsediyorsunuz?
Yeter tamam. Yeter. Yeter tamam, ben konuşacağım. Hatta biz konuşacağız. Adayla ikimiz. Bir izin verir misiniz? Bakın. Biz birbirimizi çok seviyoruz, tamam mı? Bütün engellere rağmen. İlk aşkmış, batmış, kötü batmış, oymuş, buymuş bizim umurumuzda değil. Öyle değil mi Ada? Ada?
Değil Bora.
Değil dedi. Anlamadım.
Ben istemiyorum. Ben seninle evlenmek istemiyorum.
Ne diyorsun Ada? Ne diyorsun sen? <laughs> Daha geçen gece bizim evde biz birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi söylemiyor muyduk? Ne diyorsun sen şu anda insanların karşısında?
Evdeki sen miydin?
Evdeki sen miydin? Evdeki sen miydin Ada?
Bu yüzden istemiyorum işte. Herkes bize karşıyken ben istemiyorum.
Ada!
Komando yavaş biraz, yavaş.
Ada, bizim sevgimiz bütün bu engellere karşı gelecek kadar güçlü değil mi?
Değilmiş demek ki.
Söylesene insanlara Ada.
Değilmiş demek ki. Değilmiş. Ben mücadele edemiyorum bunlarla. Yapamıyorum. En azından benimki değilmiş. Bora. Bitti. Biz beraber olamayız. Bitti.
Yani bence bizim istediğimiz neyse o oluyor.
Ben o kadar emin olmazdım.
Tuğçe'cim ben her zaman sağlamcıyımdır. Her zaman. Merak etme.
Seninle ilgili hiçbir şey merak etmiyorum. Sen de bunu merak etme.
Ya. Ya. Gördünüz mü başımıza gelenleri ha? Ay kovulmaktan beter olduk. Ah kız oğlumu istemiyor şu yakışıklı oğlumu. Olacak iş mi? Ay kızlarını vermediler oğlumuza. Neymiş? Kızlarının elini sallasa ellisiymiş.
Ya.
Sanki benim oğlum bak. Gördün mü çocuğumun halini?
Bora.
Ama gördün mü bak bütün
Bora oğlum.
Kuzen.
bunlar hepsiler yordular.
Oğlum.
Kuzen, kuzen ben de geleyim sen.
Sakın Ali gelme, gelme.
Şu çocuğumun haline bak.
Allah'ını seversen. Allah Allah.
Şu çocuğumun haline.
Ali oğlum. Ya sen ne şuursuz çocuksun ya. Bıraktın çocuğu gidiyorsun aşağıya ya. Allah Allah tamam o giderse gider. Sana emanet ettik çocuğu ya. Allah Allah nasıl böyle bir şey yaparsın? Oğlum bu insanların haberi yok muydu kızı istemeye geleceğimizden?
Yoktu amca.
Ah!
Nasıl yoktu ya? Nasıl yoktu? Kızın haberi olmadan biz kızı istemeye nasıl geliyoruz? Bu ne şuursuzluk ya? Ben size nasıl inanıyorum ya?
Bütün bunlar hep senin yüzünden oldu.
Benim...
Biliyor musun tabii tepemize çıkardın bu insanları sen. Söylüyorum söylüyorum hiçbiriniz hiçbir şey anlamıyorsunuz ama çok iyi oldu. Hepinize müstahak. Çok iyi oldu. Çok teşekkür ederim efendim. Nergis Hanım, Yasemin Hanım, Aslan Beyciğim çok teşekkür ederim efendim. Kızınızı yakışıklı oğluma vermediğiniz için. Benim oğlumun da elini sallasa 150'si, 150'si.
Ya. Ben lütfen susar mısın? Rezalet çıkacak ya lütfen.
Çıktı efendim çıkacağı kadar rezalet. Rezaletin biri bir para.
Paket olsa bırakılmaz bu çocuk ya.
Sanki yani nereye bıraktım?
Allah Allah.
Ya.
Tamam Belma bağırma bağırma bak herkese rezil ol.
Kıyamet kopmuş. Kıyamet kopmuş.
Öyle görünüyor vallahi ya. Bu da demek oluyor ki ada mevzusu kapandı. <laughs> Ay ben çok keyiflendim şu an. Galiba eve gidip ufak bir kutlama yapacağım. Bana katılmak ister misin ortakçım? Sen.
Ay. Bir de bana senin için geldiler diyorsun. Senin için geldiler diyor bir de.
Ada, Ada bir şey söylemeyecek misin?
Ah. Ay.
Ada, hadi kanka.
Ah ah. Ay. İşte Ada. Ada diyorum.
Tamam abla bırak Allah aşkına bırak kız gitsin biraz kafasını dinlesin. Ne halde görmüyor musunuz ya ne kadar üzgün kız.
Bıraktık da bu hale geldi zaten. Bu hale bundan geldi. Başıma da neler geldi. Of of.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.